Oyuncak Abi'den herkese merhaba çocuklar. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Hot Wheels'ın Justice League serisinden bizde olmayan Cyborg ve Flash'ın oyuncak arabalarını açacağız. Arkada diğer Justice League ekibi arabaları bekliyor arkadaşlar. Ve 6 arabalı bir yarış yapacağız. Evet, öncelikle Flash'ın Hot Wheels aracını şöyle açalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir araba ve bakalım yarış pistinde neler yapabilecek. Ve Flash geliyor. Evet, Justice League ekibi bugün yarışacak arkadaşlar. 6 araba birden yarışacak. İşte karşınızda Flash. Arkadaşlar Flash'ın arabasını yakından gördük. Görüntü çok güzel gerçekten. Şu arka kısım özellikle orijinal yapılmış. Ama yarışta nasıl bir performans sergileyecek orası meçhul. Görüntü inanılmaz gerçekten. Evet, şimdi Cyborg'la devam edeceğiz. Bakalım Cyborg'un aracı nasıl bir şey çıkacak. Evet, şimdi Cyborg çıkıyor. Cyborg geliyor. Evet, ekibi tamamlıyoruz. Justice League ekibinin tüm arabalarını böylece tamamlamış olduk. İşte Cyborg'un aracı geri geri geliyor. Düt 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 düt. Evet arkadaşlar, Cyborg'un aracını da yakından gördük. Üst tavan bölümü özellikle çok iyi bakın. Tamamen açık, her tarafı cam ve spoilerı çok havalı duruyor. Arka bölümü özellikle çok hoşuma gitti benim arkadaşlar. Önden görüntüsü de bu şekilde. Ben kazanacağım. Küçük bir sürpriz geliyor. <laughs> Evet, şehirde şöyle bir tur atalım. Ondan sonra da Hot Wheels pistine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte yeni arabalarımız ekibe katıldı. Cyborg görüntüde park ediyor ve Flash geliyor. Flash görüyor musunuz? Nasıl? En hızlı Flash'ın arabası olacak diye tahmin ediyorum. Evet, bu yarışta bu Batmobile'ı kullanacak. Batman'in Batmobile arkadaşlar. Aquaman'in aracı geliyor. Aquaman'in aracı da çok fantastik görüntüye bakın. <laughs> Evet, Wonder Woman geliyor. Wonder Woman bu yarışta bu spor arabasını kullanacak arkadaşlar. Adeta bir uzay arabası gibi duruyor. Ve Superman. Evet, Superman de bu aracını kullanıyor. Evet, yarış başlıyor. Cyborg ve Flash için özel bir turnuva yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yarışa ilk olarak Flash başlayacak. Flash buradan böyle bu rampadan atlayacak ve en uzağa gitmeye çalışacak. Evet, Flash gidiyor. 3, 2, 1, go.
Evet, Flash güzel bir atlayış yaptı arkadaşlar. Neredeyse yeşil zemine geliyordu. Yeşil zemin buranın en sonu arkadaşlar. Evet, yeri olduğu yerde kalsın. Bakalım en uzağa kim atlayacak? Şimdi sırada Wonder Woman. Bakalım Wonder Woman nasıl bir atlayış yapacak? Hazır mısınız arkadaşlar? Favorinizi seçtiniz mi? Yukarıdaki anketten favorinizi seçebilirsiniz. Go. Wonder Woman'dan muhteşem bir atlayış. İşte yeşil zemine geliyor arkadaşlar. Ve Flash şu an elendi. Wonder Woman lider ki geçmesi çok zor bir yere geldi. Evet, bakalım ne olacak. Şimdi sırada Cyborg var arkadaşlar. Yeni arabalarımızdan. Cyborg şu anda başlangıç noktasına geldi. Go. Muhteşem bir atlayış. Cyborg ortalığı karıştırdı. Evet, hemen bakıyoruz. Evet, Flash'ı yerinden oynatmış arkadaşlar. Ama Flash Cyborg'u geçti. Evet, bakalım neler olacak. En son Batman ve Superman'i yarıştıracağız. Sırada Aquaman var. Evet, Aquaman bu arabayla orada neler yapacak göreceğiz şimdi. Muhteşem bir atlayış. Aquaman ikinci sıraya yerleşiyor arkadaşlar. Wonder Woman'ın hemen arkasında güzel bir yere geldi. Üçüncü Flash şu anda. Ve şimdi sırada Superman var. Evet arkadaşlar, ilk tur oldukça çekişmeli geçiyor. Bakalım Superman neler yapacak. Muhteşem, işte Superman, işte Superman diyoruz. Bakalım neler oldu. Evet, evet geçemedi. Üçüncü sırada arkadaşlar. Aquaman'ı de geçemedi Superman. Ve son olarak Batman yarışacak. Batman eğer Wonder Woman'ı geçemezse birinci turun galibi Wonder Woman olacak. Batman gidiyor. Evet, muhteşem bir Batman atlayışı ama başarılı olamadı arkadaşlar. Superman'e çarptı. Burada daha ileri gitmesini bir nevi Superman engellemiş oldu. Ve evet, ilk yarışın şampiyonu Wonder Woman oluyor. Şimdi hız testiyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci roundda hız testi yapacağız. Bakalım Justice League ekibin en hızlı arabası kim olacak? Bu testte en hızlı kim geçecek? İlk roundu Wonder Woman kazandı. Cyborg'la başlıyoruz arkadaşlar. Cyborg çizgide ve hazır. 3, 2, 1. Go.
Cyborg 379 gibi hıza ulaştı. Bakalım Aquaman nasıl bir hıza ulaşacak? Evet arkadaşlar, şimdi ekibe yeni katılan Flash'la devam edeceğiz. Aquaman 335 hızına ulaştı. Cyborg'e elendi bu şekilde. Bakalım Flash nasıl bir hıza ulaşacak? Flash 367 ile arkadaşlar Cyborg'e eleniyor. Şu anda Cyborg lider, 379'u geçen henüz olmadı. Bakalım Superman ne yapacak? Ve Superman de 367'de kalıyor arkadaşlar. Böylece şu anda Cyborg en önde arkadaşlar. Bakalım ne olacak ikinci turda. Şimdi sırada Wonder Woman var. İlk turun en iyi skorunu Wonder Woman yapmıştı. Bakalım 379'u geçebilecek mi? Ve Wonder Woman 366'da kalıyor. Evet, şu anda Cyborg lider. Yeni katıldı bildiğiniz gibi Cyborg ve liderliğini sürdürüyor. Evet, takımın en son yarışanı Batman olacak. Batman eğer 379'u geçemezse bu roundu Cyborg kazanmış olacak arkadaşlar. Batmobile şu anda yerine yerleşti. 3, 2, 1, go. Ve Batman 365'te kalıyor arkadaşlar. Böylece bu turun şampiyonu Cyborg oluyor arkadaşlar. İkinci turu Cyborg kazandı. İlk turda Wonder Woman kazanmıştı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Son turda altılı bir yarış yapacağız. Bakalım onu kim kazanacak? Evet arkadaşlar, şimdi son rounddayız. Wonder Woman ya da Cyborg kazanırsa ikisinden birisi şampiyon olacak. Diğerlerinden biri kazanırsa tam 3 tane şampiyonumuz olacak. Batman 1 numarada, 2 numarada Superman, 3 numarada Wonder Woman, 4 numarada Aquaman, 5 numarada Cyborg ve 6 numarada da Flash yarışacak arkadaşlar. Herkes favorisini seçtiyse başlıyoruz. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, son roundda muhteşem bir sürpriz oluyor. Aquaman kazanıyor. Evet, yarışı Aquaman kazandı arkadaşlar. Böylece bu turnuvada, bu mini turnuvada Cyborg ve Flash'in gelişini kutladığımız özel turnuvanın kazananı Aquaman, Cyborg ve Wonder Woman oluyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.